Merhaba Fuat. Burada sana Excel'den grafik nasıl çizilir onu anlatacağım. Şimdi öncelikle çıkış eğrisi, iniş eğrisi değerlerimiz yazıyor. UX bizim x eğrisi, yani x koordinatında, E ise y koordinatında. Burada da aynı şekilde x koordinatında I, U, E ise y koordinatında. Şimdi herhangi bir yeri seçiyorsun. Ekle diyorsun. Burada grafiklerimiz var. Dağılım grafiğinden şunu seçiyoruz. Seçtikten sonra hemen şu an yukarıda düzlemler var. Düzenler. Grafiğin şekilleri. Şu şekilde. Z'nin avantajı olan şu. Bir defa seçiyoruz. Sonra buradan istersen grafiğin üzerinde veri seçebilirsin. İstersen şuradan da direkt veri seçip ekle diyoruz. Serinin adı çıkış eğrisi. X koordinatımızda ne var? I, U var. Enter diyoruz. Y koordinatımızda E var. Enter diyoruz. Tamam dedikten sonra grafiğimiz oluştu. Ama bu sadece çıkış eğrisi için. İniş eğrisi için de tekrardan ekle dedik. İsmi iniş eğrisi olsun. X değerlerimiz şunlar. Enter. Sonra Y eğrisi, Y koordinatımız ise şunlar. Enter. Tamam dedikten sonra tamam dememizle grafiğimiz oluştu. Grafik bu. Tabi burada mesela şurada bizim ya da şurada kaça denk geliyor yaklaşık? 20'ye 8 mi? Yok. Evet, 20'ye 8 civarında bir şey oluyor. Mesela bu noktaların nasıl olduğunu görmek için şuradan istediğin grafiği seçebilirsin. Ama en avantajlısı, en güzeli, hoş olanı o. En basitinden şunlar var. Şu, şu, şu. Ama bize değerlerin olabilecek bir tanesini arıyoruz. Yani şu. Şu an en ideali bu.
Yani sadece yapacağımız şey şunları biraz sola almak. Hangisinin hangisinin olduğunu anlamak için sadece boş bir yere bas. Tekrardan olana bastığın anda bizimki çıkıyor ortaya. Ve diğeri de şuydu galiba. Evet. Bunu istersen şuradan biraz büyütelim. Grafik başlığı ne yazalım? Birinci deney grafiği. Buraya istersen silelim bunu. E parantez içinde volt. Burası ama fazla gittik. Buraya da I, U parantez içinde amper diyebiliyoruz. İstersen şunları değiştirebilirsin basarak iki defa. Neyse. Grafiğimiz bu. Artık şunlara ihtiyacımız yok. Sildim. Pardon, pardon. Yani şunu kopyalasak, silersen değerler siliniyor. Kopyalasak yeni bir klasör ile açtık mı? CTRL V desek grafiğimiz direkt oraya gelir. Çıktı halinde çıkartabilirsin bunu. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Kendine iyi bak. Bunu kaydettik mi? Tamamdır. Buna gerek yok.